Londra'da açtığı yeni restoranındaki yüksek fiyatlar nedeniyle dünya basının gündeminden düşmeyen Nusret Gökçe'ye mahkemeden kötü haber geldi. Her geçen gün adından daha fazla söz ettirmeyi başaran, sosyal medya paylaşımlarıyla da fenomen haline gelen Nusret, eski çalışanları tarafından açılan davayı kaybetti. Bahşişlere el koyuyor iddiası eski çalışanları, işletmeciyi bahşişlerine el koymakla suçlamıştı. Bu duruma itiraz ettiklerinde ise Nusret Gökçe tarafından işten kovduklarını belirtmişlerdi. iki milyon yüz bin T L çalışanların açtığı tazminat davası sonucu Nusret Gökçe, iki yüz otuz bin dolar, iki milyon yüz bin T L, ödemeye mahkum edildi. Kaynak bağlantısı, en son haber adblogtest.